Evet. Bu bir anı videosu. Üzgünüm, çok video atmıyorum. Bu yüzden de birazcık çok uzun zaman falan oldu. Düşünüyorum video olarak ne atayım diye ben de bu kedi videosunu buldum. Kedilerle yaşadığımız bir an. Aslında onlarla yaşadığımız bir an değil. Öyle gibi ama neyse. Başlayalım. Hep sağ komşumuzun kapısında bir kedi vardı. Ben onu sevmek için onu alırdım. Fakat bazı günlerde babam onu gördüğünde kedi falan sevmiyor benim babam. Ama tatlı ve sevilmeye de ihtiyacı var. Çok akıllı bir kedi. Neyse. Bu kedi bizi görmemesi için ondan ninja gibi ayrılıyorduk. Tabii bizi göremiyordu. Tabii o zamanlar 2023 yılındaydık. O 2023 yılında da bizim şu çıkış kapısında 3 değil de 5 tane kedi var. O zamanlar şu evimizin kapısının ta önüne saldıran kedi falan yoktu. Her neyse. Sonrasında bir tane kedi falan benim pantolonuma falan dokunmuştu. Demişti ki, evet, biliyorum kediler konuşamıyor. Fakat hayvan dilinde konuşuyorlar. Ve buraya neden bitki eklediğimi hiç bilmiyorum. Neden? Bilmiyorum. İşte okula yazı yazarken şu yazıyı yazma şeyini biliyorsunuzdur. Notlar çok sıkıcı, uzun. Notlar yazılmak zorundadır ve notlar ellere acı verir.
Evet. Bu okuldaki notlar böyle geçiyor ama animasyon yapmak kolay değildir. Ben bile bu videoyu haftalar sonra yapabildim. Kısa olmasına rağmen. Bu yüzden 3 hafta boyunca video atamadım. Hasta olduğum için. Hasta olduğum için video atamadım. Çok fena öksürüğüm vardı. Özür dilerim. Son mu? Hayır. Bu kedi bir gün, iki gün, üç gün sonra, bir ay sonra artık bizim ta yakınımızda saldırmaya başladı dairemize. Bu kedi hiç buradan gitmiyor. Sizce bu videodan sonra ne videosu atayım? Kuzenlerle Roblox'ta bir oyun mu? Yoksa Trash Place'in birinci sezon 6. bölümünü mü? Ah, dur. Yoksa Trash Place'in sezon 1 bölüm 6'sını mı çekeyim? Yorumlarda size paylaşacağım. Son.